Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Yine güzel bir programda sizlerin karşısındayız Allah'ın izniyle. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz şimdiden. Yine güzel haberlerimiz var. Belediye seçimleri öncesi tüm Türkiye genelinde belediye başkan adaylarının engelli bireylere yönelik ilginç ilginç, yer yer şaşırdığımız ve geleceğe doğru olarak işte şunu yapacağız, bunu yapacağız dedikleri bir dünya vaatler var. Lakin İstanbul Belediye Başkan Adayı Murat Kurum engelli kardeşlerimiz için engelsiz seferberlik ilan edeceğiz dedi. Şimdi engelsiz seferberlik nedir? Yani bu önemli. Şimdi Murat Kurum neden önemli? Murat Kurum yani yarın seçildiğinde de bizim için büyük bir avantaj. Velev ki seçimi kaybettiğinde de bizim için çok büyük bir avantaj. Yani Allah'ın izniyle seçilirse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, seçilmezse bakan olarak büyük ihtimal görevine devam eder. Ve engelli bireyler ile ilgili her türlü sarf ettiği söz bizim için çok çok önemli. Hemen lafı uzatmadan bakalım Bakan Kurum engelsiz seferberlik diyerek neyi kastetmiş, neyi anlatmak istemiş? Bunları bilelim ki yarın bir gün seçimlerden sonra Bakan Kurum ile karşılaştığımız zaman diyelim ki bakın Sayın Bakanım, siz şu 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 şunları zamanında söylemiştiniz. Bunlar ileride bizlere lazım olur arkadaşlar. Evet, Kurum sözlerini şöyle sürdürdü. Sizleri risksiz İstanbul'un yanında engelsiz İstanbul'a, çilesiz İstanbul'a kavuşturacağız. İstanbul'da yaşamak özellikle siz değerli kardeşlerimiz için artık çileye, eziyete dönüştü. Her gün görüyoruz. Kullandığınız asansörler çalışmıyor. Otobüslerdeki, metrobüslerdeki engelli rampaları açılmıyor. Evet, İstanbul'daki şu anda arkadaşlar asansörler çalışmıyor. Otobüslerdeki, metrobüslerdeki engelli rampaları açılmıyor.
Metrolardaki yürüyen merdivenler bakımsızlıktan dolayı çalışmıyor. Kurumlarda engelli kardeşlerimiz için ayrılan alanlar işgal edilmiş durumda. Bu yüzden biz sizlere uğraştıran değil, ulaştıran bir İstanbul vaat ediyoruz. Gönlünüz rahat olsun. 1 Nisan'dan itibaren engelli kardeşlerimiz için engelsiz seferberlik ilan edeceğiz. Evet, gerçekten çok çok önemli Bakan Kurum'un bu sözleri. Ayrıca Bakan Kurum şu anda İstanbul'da engelli kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntıları da bir nevi anlatmış oluyor. Yani satır aralarından İstanbul'daki engelli kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntıları da görmüş oluyoruz. İstanbul Özel Eğitim Kampüsü'nün inşasına süratle başlayacaklarını açıklayan kurum, burada çalışacak uzmanların 7/24 engelli bireylere hizmet edeceğini kaydetti. Kurum, İstanbul'da 10 yeni engelsiz yaşam merkezi açacaklarını vurgulayarak otizmler için eğitim, bakım ve gelişim hizmetleri vereceklerini, 2 otizm merkezini Anadolu ve Avrupa yakalarında inşa edeceklerini anlattı. Evet, esasında Bakan Kurum burada şunu da vurguluyor. Yani evde bakım yapan ailelere çocuklarını, baktıkları hastaları rahatça bırakabilecekleri bir engelsiz yaşam merkezi kuracaklarını, yani bu projeyi de açıklamış oluyor. Esasında Bakan Kurum'un nezdinde Türkiye genelinde, yani genel itibariyle belediye başkan adaylarının çoğu yani bu vaadi veriyorlar. Diyorlar ki evde bakım yapan ailelerimize böyle mola verebilmeleri, ferahlayabilmeleri, stres atabilmeleri için çocuklarını, işte baktıkları yaşlıları, yani bu kardeşlerimizi böyle gözleri kapalı güvenli emanet edebileceği bakım merkezlerinin olmasını da arzu ediyorlar. Vaatler de bu şekilde olursa fena da olmaz. Çok çok güzel olur. Zaten Avrupa'da bu düzen var arkadaşlar. Evet, Bakan Kurum'un engelsiz seferberlik ilan edeceğiz nedir? Engelsiz seferberlik nedir? Sözlerini sizlere anlatmaya çalıştık. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.